Türkiye kritik seçime hazırlanırken muhalefet ve iktidar kanadında erken seçim tartışmaları devam ediyor. Altılı Masa son olarak sonrasında yapılacak bir erken seçime onay vermeyiz diyerek 6 Nisan'ı işaret etti. AK Parti MYK toplantısında normal seçim olan 18 Haziran'ın tatil, hac gibi etkinliklerin de göz önünde bulundurularak 30 Nisan, 7 Mayıs seçenekleri ele alındı. İktidar kanadında ağırlıklı görüşün seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılması yönünde oldu. AK Parti Merkez Yönetim Kurulu toplantısında normal zamanı 18 Haziran 2023 olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimlerin 9 Nisan'dan sonra 18 Haziran'dan önceki bir tarihte yapılmasına dönük alternatif senaryolar masaya yatırıldı. 30 Nisan 7 Mayıs seçeneklerini de değerlendirdiği MYK'da kesin karar alınmamakla birlikte ağırlıklı görüş seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılması yönünde oldu. Normal takvime göre 18 Haziran'da yapılması gereken seçim tarihinin üniversite sınavları ile çakışması, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun Kurban Bayramı'na denk gelmesi, hac ve okulların tatil olması gibi nedenlerle AK Parti'de uzun süredir seçimlerin öne alınacağı konuşuluyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yılbaşından birkaç gün önce yaptığı görüşmede de seçimlerin öne alınması konusunda uzlaştığı kulislere yansımıştı. Erdoğan'la son görüşmesine kadar seçimlerin hep zamanında yapılacağını söyleyen Bahçeli de dünkü grup toplantısında Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri ister zamanında ister erken alınsın, biz iki seçeneğe de hazırız. Seçim kararının alınabilmesi için ya 360 vekilin oyu ya da Cumhurbaşkanımızın Türkiye'yi seçime götürmesi lazımdır. İki yolda da hukukidir diyerek ilk kez seçimlerin öne alınacağının sinyalini vermiş oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında pazartesi günü yapılan AK Parti MYK toplantısında Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, seçim hazırlıkları ve seçimin öne alınması halinde takvimin nasıl işleyeceğine ilişkin sunum yaptı. Edinilen bilgiye göre toplantıda ittifak sisteminde değişiklikte öngören yeni seçim yasasının yürürlüğe gireceği tarihte dikkate alınarak 9-18 Haziran tarihleri arasına denk gelen pazar günlerine göre alternatif senaryolar masaya yatırıldı. Toplantıda Ramazan ayı olması ve 21-23 Nisan'ın da bayrama denk gelmesi nedeniyle en erken 30 Nisan tarihi, en geç de 27 Mayıs tarihlerinde seçim yapılabileceği değerlendirmesi yapıldı. Erdoğan-Bahçeli görüşmesinde 30 Nisan tarihinde uzlaşma sağlandığı iddiaları kulislere yansımakla birlikte AK Parti MYK'da bazı üyeler 30 Nisan'da seçimin yapılması halinde kampanya dönemi büyük oranda Ramazan ayına denk geleceği için hem mitinglerde hem de saha çalışma yapmakta zorlanılacağı görüşünü de dile getirdi. Toplantıdan sonra BBC Türkçe'ye verilen değerlendirmede bulunan bir üst düzey bir AK Partili, Ramazan ayında kampanya yürütmenin son derece zor olacağını işaret ederek seçim tarihine ilişkin bir karar alınmadı. En elverişli tarihler ne olabilir, onlar değerlendirildi. Ama seçimlerin kesinlikle 30 Nisan'da yapılmayacağını söyleyebilirim dedi.
7 Mayıs tarihi üzerinde yapılan simülasyonlarda ise Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde Cuma gününe denk gelen 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle 3 gün tatil olacağı için seçmen hareketliliği olabileceği tespiti yapıldı. MYK'da hem Demokrat Parti'nin 1950'de iktidara geliş yıl dönümü olması nedeniyle simgesel önem taşıyan hem de Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tur ihtimali hesap edilerek ağırlıklı görüş seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılması yönünde oldu. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde ikinci tur 15 gün sonra yani 28 Mayıs'ta yapılacak. Bu tarihlerde tatil, hac veya bayram gibi etkenler olmayacağı değerlendirmesi de yapıldı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimleri ister zamanında ister erken alınsın, biz iki seçeneğe hazırız. Seçim kararının alınabilmesi için ya 360 vekilin oyu ya da Cumhurbaşkanımızın Türkiye'yi seçime götürmesi lazımdır. İki yolda hukukidir diye konuştu. Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında yaptığı konuşmada 2023 yılının Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tecrübe hazinesi ve Cumhur'un son 100 yıllık müdanasız mücadele haysiyeti olduğunu söyledi. Kurtuluşun fikri kaynağının Türk milliyetçiliği, beşeri cevherinin ise büyük Türk milleti olduğunu ifade eden Bahçeli, ilhamını ecdadından alarak devletin kuruluş ilkelerini belirleyen, Cumhuriyetin tecelli hükmünü tayin ve tespit eden liderin Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadelenin her safhasında vatanına ve milletine üstün hizmetleri geçen, dava ve yol arkadaşlarının ise kahramanlar kuşağı olduğunu belirtti. MHP lideri Devlet Bahçeli, bu yıl Türk tarihinin bir kavşak, bir kader, bir karar noktasıdır. Geçmişten ders ve ibret alan ecdadının izinden yürüyerek geleceğe büyük umutlar bağlayan bir ittifak ahlakının Cumhuriyet'in yeni yüzyılına Türk ve Türkiye damgasını vurması artık hayal değil, somut bir hakikat olarak tezahür ve temayüz edecektir. Geride kalan 2022 lider ülke Türkiye'nin hazırlık evresi, 2023 ise devreye girme senesidir diye konuştu. Devlet Bahçeli 2022 yılında Türkiye'nin özellikle diplomaside altın bir yıl yaşadığını işaret ederek küresel ekonomi resesyon girdabına düşmüşken Türkiye ekonomisinin dünya çapında en çok büyüme kat eden birkaç ülke arasında yer almayı başardığını da dile getirdi. İhracatta rekorlar kırıldığını, muazzam yatırımlar yapıldığını, terörle mücadelede takdire şayan sonuçlar alındığını ve milletin ihtiyaç ve beklentilerinin yasal ve idari düzenlemelerle birer birer karşılandığını anlatan Bahçeli sözlerini şöyle sürdürdü. Memnuniyetle belirtmek isterim ki kronikleşen ve kemikleşen sorunlara neşter vurulmuştur. Emeklilikte yaşı bekleyen 2 milyon 250 bin vatandaşımızın yaş sınırına takılmaksızın mağduriyetlerinin giderilmesi için adım atılmış, sırayı da kanuni düzenleme etabı almıştır. Allah'ın izniyle EYT sorunu TBMM'de kati ve köklü çözüme kavuşacak. Bu mesele gündemden tamamıyla çıkmış olacaktır. MHP ve Cumhur İttifakı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gereği gecikmeksizin yapacak. Hak ve hak sahibine iade edilecektir. Asgari ücretin 2022 Ocak ayına göre neredeyse %100 zamla 8.500 liraya çıkarılması, Dar ve orta gelirli insanlarımıza makul gelir aktarımı, sosyal konut desteği, emekli ve memur maaşlarıyla işçilerimizin ücretlerinde enflasyonu etkisiz kılacak adaletli artışlar kuşkusuz toplumsal rahatlamayla birlikte 2023'ün çok daha güzel olacağının habercisi niteliğindedir. Bahçeli, Karadeniz'de keşfedilen 710 milyar metreküplük doğal gazı, evlerde ve sanayide kullanılan doğal gaz fiyatlarında indirime gidilmesini ve Şırnak Gabar Dağı'nda bulunan 150 milyon varil petrolü 2023'ün bereketi Allah'ın da bir lütfu olarak nitelendirerek Türkiye'nin bu yola birbirini takip eden pek çok müjdeyle girdiğinin laf değil icraat üretildiğini söyledi. Bahçeli, Cumhur İttifakı huzurun ve kardeşliğin kaynaşmasının koçbaşıdır. Verdiğimiz sözler, paylaştığımız vaatler sırasıyla imkanlar nispetinde yerine getirilmektedir. İnanıyorum ki şeytanın bacağı kırılacak, Türkiye prangalarından bütünüyle kurtulacaktır. Nitekim 2023 yılı Türk ve Türkiye yüzyılının miladı olacaktır dedi. MHP Genel Başkanı Bahçeli, birlik ve dirliklerini sabote etmek için fırsat kollayan mihrakların yine çıkacağını, bunun beklenmesi gerektiğini ifade ederek sözlerini şöyle sürdürdü. Bunların ortalık malına dönmüş ezberleri, bizim ise el sürülmemiş hayallerimiz vardır ve bu hayallerimize yetişme çabaları beyhude bir çırpınıştır. Siyah örtüye bürünüp yüreksizce ve yüksekten konuşanlara, balığı tutmadan tavaya ateşi koyanlara herkes bilsin ki eyvallahımız olmaz, itibarımız olmaz, bunlarla da hiç işimiz olmaz. MHP anlayana az, anlamayana da çok gelir. Daldan dala atlayarak her fırsatı ganimete çevirmenin hesabını yapan ahlaksızlara diyorum ki defalarca açılıp asiti kaçmış gazoz gibisiniz. Hiç de tat vermiyorsunuz. Cumhurbaşkanı ve milletvekili genel seçimlerine değinen Bahçeli şunları kaydetti. Bu kapsamda seçim kararının alınabilmesi için 360 milletvekilinin evet oyuyla meclis kararı gereklidir. Ya da Cumhurbaşkanımızın anayasal yetkisine dayanarak Türkiye'yi seçime götürmesi lazımdır. Biz bunları bir türlü çözemedik. Uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar belli değildir, açık değildir. Bahçeli, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine yöneltilen soruya Cumhurbaşkanı adayını niye merak ediyorsunuz, kim olacak diye en garipsediğimiz olay bu yanıtını verdiğini aktararak sözlerini şöyle sürdürdü. Akıl dağılması yaşadığını, kaçak güreştiğini, korkunun esiri olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bu nasıl cevaptır, nasıl ifade sakatlığıdır? Milletimiz Zillet İttifakı'nın kimi Cumhurbaşkanı adayı göstereceğini öğrenmesin mi, merak etmesin mi? Madem aday belli olur olmaz bacanızdan beyaz duman çıkacaksınız, o halde yerini ve zamanını paylaş da bilelim. MHP lideri Bahçeli, Millet İttifakı'nın siyasetinin teklediğini, masasının devrildiğini belirterek Kılıçdaroğlu'nun ergenler gibi sosyal medyada Türkçesi yükleniyor manasına gelen loading mesajıyla meşgul olması, perişanlığın ve pişkinliğin alametidir. Yüklenen milletimizin zillete soracağı hesabın yekûnudur. Milletimizin CHP'ye ve diğer ortaklarına sandıkta ödeteceği bedelin acıklı faturası görüşünü paylaştı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ikinci 5 yılına çok güçlü bir şekilde girmeli. Hayaller, hedefler ve özlemler akamete uğramamalı, arada derede kaybolmamalıdır.
Devlet Bahçeli Millet İttifakı'nı Türkiye'nin ayağına vurulmak istenen küflü zincir olarak nitelendirerek Zillet İttifakı'nın siyaseti sömürgeleşmiş bir siyasettir. Zillet İttifakı'nın siyaseti teslimiyetçiliğin lobi faaliyetidir. Bunlardan hayır gelmez çünkü zilletin sonu sonucu yoktur. Kılıçdaroğlu ne yapsa nafiledir. Devacılar, serokçular, oncular, buncular, bilimum sol ve bölücü mihraklar neyle uğraşırsa uğraşsın boşunadır. Türk milletini geçemezler, Türkiye'yi yenemezler ifadesini kullandı.